Evet, aylık.
Evet, altın tozlu kahveyle ilgili de bir uyarıda bulunmak istedi.
Ee, ben bütün izleyenlere şunu söylemek isterim. Evet, bu e, yenilebilir altın şeklinde böyle binlerce liraya satılanlar var ama şimdi o moda olunca e, bu ticaret e-ticaret sitelerinde de pazar yerlerinde de altın satışı var.
Arttı satışı.
Birkaç yüz liraya, aman sakın lütfen almayın. E, varak var ya, mobilyaya konan varak, zehirlenirler. Hmm. Altın yemek için değil. O nedenle hani e, onu yapmamalarını tavsiye ederim.
Evet Feyza, şimdi e, Dilan dedi ki e, aylık bir milyon vakıflara yardımım var. E, bazı günler yedi yüz elli bin T L harcıyorum. Bugün programa gelirken üzerimdeki kıyafet üç yüz elli bin. Emniyetteki ifadesinde aylık yüz elli ile iki yüz bin lira gelire sahip olduklarını beyan etti. Fakat zaten kilit nokta burasıymış. Mal varlıklarını nasıl elde ettiklerine yönelik soruya cevap veremediler.
Veremediler ve suç ceza hakimliğinin e, tutanağında da e, e, mal varlığının, gayrimeşru mal varlığının kaynağını gizlemek hususu geçiyor. Yani aslında bu nereden geldi? Gizle, gizlememeli. Yani devlete, savcıya, hmm. hakime bunu açıklamalı. E, bunu ya açıklamak istemiyorlar ya açıklayamıyorlar. Hmm. Şunu öncelikle söylemek isterim. E, kimse hakikaten servet düşmanı ya da zengin düşmanı değil.
Tabii ki.
Ben e, bu ülkede herkesin çok refah, e, güzellik, huzur içinde yaşamasını bir vatandaş olarak dilerim ve bu ülkenin tüm e, kadını, erkeği, çocuğu iyi hayatı hak ediyor. Güzel hayatı hak ediyor. Ben isterim ki evet bu programı izleyen kadınlar da istediği çantayı alabilsin. Mutfak parası yetiştirmek için e, evde ekonomik şiddete uğramasın. Efendime söyleyeyim, gittik istediğini alabilsin. Çocuğunu istediği okula göndersin, doyursun, yedirsin, içirsin.
Tabii ki.
Ama şimdi zenginin malı konuşulmuyor aslında. Para nasıl e, zengin olduğu belli olmayanın parası konuşuluyor. Hı hı. Mesele bu. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Ben sizin sayfanızı da takip ediyorum. Yorumları okuyorum. Ben yorumlara çok şaşırıyorum. Bu programa kaç, bu program kaç senedir var? Benim bildiğim bir, yani
on sekiz.
on sekiz yıldır.
on sekiz yıldır siz bu programı yapıyorsunuz.
Kimleri konuk ettik?
Tabii canım.
Bir sürü insan geliyor. Neden kimse tutuklanmadı?
Evet.
Ya bu programa çıkıp da e, niye bu kimsenin başına gelmedi?
Tabii.
Şu an ülkenin, ülke gündeminin, bu şu an ülkeyi ilgilendiren bir konu ve aslında bir magazin meselesinden de çıktı.
Evet.
Dilan Polat buraya geldiğinde bir magazin figürü olabilirdi.
Evet.
Ben günlerce bunu, bu iş magazin değil, bu işin başka bir tarafı var ve biz bunu konuşuyoruz.
Tabii. Başka kolları var.
Burada bir hukuksuzluk varsa bu konuşuluyor. Ee, bir e, mesele, devleti ilgilendiren bir mesele varsa bu konuşuluyor. İşte o nedenle sizin bunu paylaşmanız ve bunu gündeme getirmeniz de çok önemli buluyorum. Çünkü gündüz kuşağının seyircisiyle akşam kuşağında seyircisi farklı olduğu için gerçekten Bugün bu fenomenleri takip eden ben kadınlara seslenmek istiyorum. Evet, eğleniyor olabilirler izlerken ki eğlensinler, eğlen, yani o vakit geçiyor olabilir ama ticaretine girmek, bir şey satın alırken, bir şeye para verirken, birisini böyle şey gibi kendi sanki evinin bir ferdi gibi savunurken ve bunu savunurken başkalarına hakaret ederken çok dikkat etsinler. O zaman bu işin de içerisine hukuk girer. Bir anda kendilerini ifadeye çağırır, çağrılırken bulurlar. Çünkü birisinin suç işlemiş olması ya da birisinin hoşlanmadığı bir şey yapıyor olması kimsenin karşısındakine hakaret etme hakkını vermiyor, onu söylemek isterim.
Vermez. Peki
Şimdi bize de yazıyorlar. Bakıyorum da yorumlara. D M'den de geliyor. Şimdi mutlu musunuz? Vicdanınız rahat mı?
ne alakası var?
Bir şey söyleyeceğim. Neden bu...
Şimdi onu yazanlara biz de şunu sormak istiyoruz.
Evet.
Yani gazetecilik ne zamandır suç?
E,
Ee, bir de böyle
Yani soru sormak, sorgulamak, araştırmak ne zamandır suç?
tabii ki sen sen o zaman polise tutuklama yaptığı zaman, gözaltına aldığı zaman memur bey şimdi mutlu musun?
Evet.
Savcıya kararını verirken savcı bey mutlu musun?
Savcı bey mutlu musun?
Hakim kararı bağlarken hakim bey ne oldu? Bunları sor- sorabiliyor musun? Herkes bu dalla ilgili kendi görevini yapıyor. Dilan da kendince bir şeyler yapmak istedi.
Mügeciğim biz ne suç işledik Allah aşkına?
Yani e, şey, hayır, Allah korusun, Allah korusun.
Devletimizi zarara mı uğrattık? İllegal, illegal bir suça mı karıştık? Para mı çaldık? Milletin parasını mı çaldık?
e, kimse kimse mutlu değildir.
E, Feyza Türk,
Çünkü hani bu görüntülere baktığınız zaman da e, üzüntü verici. Çünkü ne kadar güzel hayat aslında yaşanırken e, nasıl bir e, tabii noktaya geliniyor.
tabii daha fazlası istendiği için.
Bundan kimse mutlu olmaz. E, fakat e, neden buna sebep oldunuz deme, diyenleri ben çok merak ediyorum. Ya onlar da bu şekilde zengin olmak, para kazanmak istiyorlar.
Ya da olayı anlayamadılar tam.
Ya olayı anlayamamış olabilirler.
Dilan onlara sempatik bir figür olarak.
Şeye de kızıyor olabilir. O da Dilan Polat'ı sevdiklerini göstermiyor. Elimizden eğlencemiz gitti diye düşünüyorlarsa asıl korudukları insana da haksızlık. O insan bir eğlence, bir şey e, şey değil, figürü değil yani onlar için.
Evet, öyle düşünen var. Ne güzel sabah uyanıyordum onların videolarıyla güne başlıyordum diyor birisi mesela.
Evet. Feyza şöyle bir durum da var. Ee, şimdi gözaltı süresine kadar ya bunlara bir şey olmaz. Bak kendileri de söylüyorlar. Adaletin batsın dünya, zengin sen dünyada bir şey olmaz diyenler, on, evet yırtarlar diyenler ve Dilan Engin Polat çiftine ve sisteme sövenler şimdi Gülşen'in dediği gibi vah vah sizin yüzünüzden oldu.
Yırtarlar. Evet, vicdanınız rahat mı bizi
Nasıl böyle bir dönüş?
Sizin yüzünüzden, sizin yüzünüzden olmadı.
sorguluyor, bizi suçluyor.
Uçak, e, ben size söyleyeyim, Dilan Polat yüzünden oldu.
Dilan Polat yüzünden.
Yani Dilan Polat'ın kendisi bunu bu kadar, uçak görüntüleri onlar.
Paylaşma.
Kendi kendini ihbar etti aslında.
E, uçak ve aynen öyle. Şimdi zaten MASAK bu zaman bu uçakla incelemeye almış.
Uçakla,
Uçakla incelemeye aldı.
Bakın uçak dediğiniz şey milyonlarca dolar.
uçakla düğmeye basmış.
kırk bin dolar bir uçağı kaldırmak, özel uçağı.
Kiralaması ayrı ama bu
Kiralamak.
Satın alınmış gibiydi bu.
yayınlandığı zaman satın alınmış gibiydi.
Ha. Evet.
Tabii gelin gibi süslemişler uçağı.
Hatta hala var e, sosyal medyasında ne diyor? Ay Engin ne yapıyorsun gibi bir yorum yapmış, caption yazmış.
Milyon dolar almak.
İnsanlar altına bütün algı Engin Polat karısını uçak aldı, daha ne yapsın gibiydi.
Orada zaten insanlar ondan sonra açıklama geldi. Biz bu uçağı kiraladık.
Ve Feyza ne diyor biliyor musun? Kaldırmıyorum o görüntüleri, çok like almış. Her şey ne geldiyse zaten başlarına o like uğruna geldi.
Aslında burada herkes için de bir şey
Bazı ders,
Ders, ibretlik.
var.
like dersi.
E, bu kadar etkileşim, bu kadar para hırsı, bu kadar e, çok da iyi bir şey değil ve gerçekten insanlar e, bunu izlerken e, bir noktada bir şeyleri unutuyor olabilir, kafası dağılıyor olabilir ama e, son gelinen noktada ciddi anlamda e, birilerinin de, yani siz devletin radarına takılıyorsunuz bu zaman. Şu an MASAK bütün fenomenleri inceliyor ve bence incelemeli.
Evet. Evet.
O senin bir çift var, onlara da gireceğiz.
Biraz sonra gelecek.
Peki Dilan Polat'ın ifadesine baktığın zaman Dilan gerçekten bu işleri bilmiyor muymuş? Mesela diyor ki biz aileyiz. Örgüt diye bir şey olamaz. Vergi konularını bildiğim kadarıyla mali müşavir ve muhasebecilerimiz hallediyor. Benim sahte fatura, naylon fatura gibi şeylerle bir ilgim yoktur. Fatura kesmeyi bile bilmem. İşimizin ticareti boyutu, ticari boyutu ile eşim ilgileniyor diyor. Daha önce de katıldığı yayında mükellef nedir onu da bilmiyorum. Engin biz mükellef miyiz diye evet sormuştu.
Story'de söyledi onu. Evet. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Ee, olabilir. Ee, bu iş, bütün işleri muhasebe Engin Polat yönetiyor olabilir. Hakikaten hayatında bir, ke- bir tane bile fatura kesmemiş olabilir Dilan Polat. Fakat Dilan Polat'ın yarattığı algı burada ne dedi? Ben iş kadınıyım dedi.
Bir tane videosu var.
Evet.
Zehir gibi kadınım ben.
Evet,
Çok zekiyim.
Evet, evet.
avukatları buraya geldiğinde bakın hmm. sıkıntılar burada. Yani siz kendiniz bir şeye inanıyor olabilirsiniz. İstiyorsunuz ki kendi inandığınızı kimse sorgulamasın ve herkes sorgusuz sualsiz ona inansın.
Evet.
Öyle bir dünya yok. Ben inanmam, ben sorarım. Öyle mi derim, böyle mi derim. Bir hata olmuşsa da özür dilemesini de bilir, özür de beklerim. Şimdi o gün e, ne dedi size telefonda, ben iş kadınıyım dedi.
Evet.
Her yerde ki ben iş kadınıyım. İnsanlara videolarında ne dedi? Sizin ticari zekanız yok. Siz ticaretten anlamıyorsunuz.
Evet.
Ben zehir gibi kadınım.
Dedi.
Ben serum bile yerken kafamda dedi iki adım sonrasında elli tane plan olur. Şimdi eğer kendinizi bir iş kadını, büyük bir iş kadını, yüzlerce şubesi olan diye gösteriyorsanız, sonra ben anlamam bu işten diyorsanız buradaki çelişki hangisi doğru diye soruyorum ben. Hmm. Hangisi doğru? Kozmetik fabrikam var dedi mi size? Dedi telefonda, o gün ben o
Dedi.
Dedi dedi dedi.
Dedi.
yayını canlı izliyordum.
üç bin kişi çalışıyor filan.
Burada da söyledi. üç bin kişinin çalıştığı.
E, üç bin kişi oldu, dört bin kişi oldu, üç yüz kişi oldu, dört yüze döndü.
üç bin üç yüz oldu.
E, benim kozmetik fabrikam var dedi. Bunlar fason üretim, üretildiği yerleri bile buldum. Fason üretim yaptırmak kötü bir şey değildir. Bunu layıkıyla, layığıyla yapan güzel, temiz yerlerde e, büyük markalar bile fason üretim yaptırabilir.
Evet.
E, ama kozmetik fabrikam var demek bambaşka bir şey. Şimdi hukuki olarak da haksız rekabet ediyorsunuz diğer rakiplerinizle.
Çünkü benim fabrikam var, bunu ben üretiyorum dediğiniz zaman tüketici şu algıyı yaratıyor. Bak bu işten para kazanmış, fabrika kurmuş, güvenilir. Zaten Dilan Polat'ı insanlar seviyor ki yedi milyon kişi, yani sevmeyeni de elbette var da
Güvendiği için yaptılar.
çok seveni de görüyorum. Yani çok seven, onu samimi bulan, sempatik bulan bir sürü de insan var.
Hakim ve savcı karşısında ben sadece reklam yüzüydüm, ticari taraflarını bilmem demek ne kadar hafifletici.
Ya hafifletmeyecek. Hukuk bunu tanımaz. Bakın Türk, Türk Ceza Kanunu dördüncü maddesi, kanunu bilmemek mazeret değildir. Ben bunu bilmiyordum. Eğer sizin üzerinize bir şirket kuruluyorsa buradan izleyenlere de hemen bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bazen insanların habersizce de üzerine şirket e, yapılabiliyor. Milyonlarca liralık borçlar içerisinde insanlar, özellikle kadınların başına geliyor. Bu eşleri, babaları vesairesi yaptırıyor. Hemen şu an e-devletlerini açsınlar. Ortak yetkili kısıtlama yazsınlar arama butonuna, hemen oradaki yetkili ve ortak olma sekmesini kısıtlı hale getirsinler. Böylece kimse habersiz şirket kuramaz. Siz gerçekten ticaretini yapmadığınız, bundan para kazanmadığınız, kocanıza al benim üstüme şirket kur, al benim hesabımı kullan, vermeyin. Ne yaparsa yapsın vermeyin. Ondan sonra işte böyle bir şeyler çıkar altından, ben bilmiyordum diyemezsiniz. Hakim, bakın hakim şunu sorar, sen bilmiyordun der. Çıkar devletin kurum avukatı da der ki Engin bana tekne al, Engin kredi kartımı yükselt, Engin bana uçak aldı, Engin derse o zaman diyecek ki hiç mi sormadın bu para nereden geliyor?
altı yüz bin dolar gönder falan gibi.
Ticaret, kendi beyanları var. Ben ticaret yapıyorum, iş kadınıyım. Siz bilmiyor musunuz gelir gider dengenizi? Burada e, evdeki emekçi kadınlar dahi mutfağının hesabını biliyor. Çocuğunun ne kadar harçlık olduğunu, parayı ne zamanda yetireceğini biliyor.
Feyza çok ilginç. Anneannenin yetmiş beş yaşındaki anneannenin üzerine bile şirket var.
Ee,
Sıla Doğu'nun, Kürşat'ın hepsinin üzerine var.
Hepsinin.
Bir tek annesi kendi annesine Şükran Hanım'ın üzerine, bir de kardeşinin, kız kardeşinin üzerine şirket kurmamış. Bir tek onlar dışarıda.
belki izin vermemişlerdir, istememişlerdir.
Ya da ya da yarın öbür gün bir terslik
İstememişlerse akıllılık etmişler.
Bir şey olursa diye çocuklar var.
olabileceğini tahmin etti, arkada birisi kalsın dedi. Çünkü bu işe girenler bu işin sonunun ne olacağını da az çok biliyorlar.